Counter Strike kasalarıyla kapanmamış bir hesabım var. Dayanamayacağım. Ya! Ya! Ve bugün o hesabı kapatacağız. Ama önce drakemoon.com kasa açma siteleri arasındaki en iyi site. Değişik tipte kasalar ve WoW'un kasaları karşısında daha çok değerli item düşürme şansı. Siz de bıçak düşürememekten yoruldunuz mu? Dragon Lore mu kazanmak istiyorsunuz? Drakemoon.com değerli eşyaların üzerinden deposit yapabilirsiniz. Gerçi benim deposit yapacak değerde bir itemim yok ama siz yapabilirsiniz. Ve başka önemli kısım ise promo kodunuza HUGOLA yazarsanız her şey çok daha güzel olabilir. <laughs> Abi bu ne? Hayatımda hiç böyle bir şey yapmadım. Bu bir ilk olacak. Bu yüzden işleri birazcık kapmak için ucuzdan başlamak iyi olacak. Sihirli sözleri söyleyelim önce. Cidden totem yapmada iyi değilmişim. <laughs> Artık bıçak düşürmem lazım. Çünkü bugün bunun için buradayım, tamam mı? Şunlara bak. Buna hazır mıyız? Bunu kendime hazır hissediyor muyum? Hayır, ama bunu yapmam gerek. Sanırım konuştukça batıyorum, o yüzden hadi yapalım şunu. What? Tamam. 9 dolarlık bir kaybım var ama bu sorun değil. Tamam. Uf, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Evet, gel. Gel bana, gel bana, gel bana, gel. <sighs> Ayrıca sitede kendi kasanı oluşturabilirsin. Ben buraya... Acaba kasanın ismi ne olsa ya? Çok düşünmem gerek bunun için. Kasanın rengi tabii ki de pembe olacak. Vay be, buradan şimdi istediğimi seçebiliyor muyum? Bir bayonet alayım. Bir bayonet daha alayım. Bıçak lazım abi. Bıçak, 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 bıçak. Artık gerçek bir amacımız var. Flip knife. Benim olacaksın bugün, tamam mı? Ne pahasına olursa olsun seni alacağım. Hadi abi. Hadi abi. Evet. Tamam. <laughs> Belki bu kötü bir başlangıç olmuş olabilir. Belki birazcık şansımı arttırmalıyım. Evet. Evet. Geleceksin abi. Benim olmalısın. Benim olacaksın. Evet. Evet. Tamam, olmadı. Peki. Tamam, sıkıntı yok. Ama bir şey eksik. İnanç. Kendime inanmalıyım. Tamam, inanıyorum. Hadi yapalım şunu. Gelecek. Bu sefer geldi. Geldi baba.
Tamam abi, son defa yapıyorum. Bu sefer de gelmezse şu ana kadar YouTube'da yapılmış en kötü kutu açılım videosu olacak bu. <laughs> Ama bunu yapmam lazım abi. Yok. Neden? Belki de kendi kutum olduğu için bana pek şanslı gelmemiş olabilir. <laughs> Ben bu kasaya güveniyorum abi. Buradan iyi bir şey düşecek. Çünkü bugün bıçak düşürmem gerek, tamam mı? Hadi bana güzel bir şey ver. Hadi. Bu ne demek şimdi? 26 kuruş kârdayız. Bu iyi. Bu iyi. Bir tane daha açabilirim abi. Bir tane daha açabilirim. Hadi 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 hadi. <laughs> Bu bir şaka mı? Bahtsızlık, tamam mı? Bunun ismi bahtsızlıktır. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sadece yap şunu. Bir tane bayonet. Bayonet istiyorum abi. Bana bayonet ver. Bana bu çok olmaz mı? Ne yapıyorum ben? <laughs> Sanırım birazcık küçük kasalardan yürümem lazım. Ama tabii ki 5 tane açacağım. İşte burada gerçek şans önemli abi. Burada asıl şans devreye giriyor. Tamam mı? Mesela gördüğün gibi. <laughs> Tamam, bu size birazcık şanssız görünüyor olabilir. Ama buna bir de iyi tarafından bakın. Bunun iyi bir tarafı yok. Evet. Geldi. Geldi abi. 15 dolara çok güzel bir şey düşürebiliriz abi. Ben öyle inanıyorum yani en azından. Ama tabii ki sıfır şans ve muhteşem bir bahtsızlık sonucu. Bakın bana ne düşecek şimdi. Bir dakika, bu iyi mi? <gasps> Bu iyi. <laughs> Acaba olabilir mi? Flip knife abi. Kafamdaki bu. Flip knife istiyorum ya, çok bir şey istiyorum. Ver şunu bana. <gasps> İçimden seviniyorum abi. Ben niye içimden <laughs> seviniyorum ki? Abi küçük bir çocuk gibiyim şu an. Çok güzel şeyler kazandım. <clears throat> Yani iyi bir şanstı. Gerçekten bunu kazanmak benim çok mutlu etti. Bir Dragon Lore kadar olmasa da artık yapacağız bir şeyler yani. Ama biliyorum hepiniz inandınız. Hepiniz bana güvendiniz. Bunu yapmam için bana yardım ettiniz. Bu yüzden bir tane daha açalım hadi. <laughs> Kandırıldım. Kandırıldım. Kimse bana inanmıyormuş. Bu ne ya? Bakın hayır, az önceki yaptığınız totemi yapmanız gerek. Şimdi bilgisayarınızın başına birini alın ve elinden tutun onu. Ve yukarı bakın abi. Yukarı bakın ve bana enerjinizi yollayın. Biraz daha sağ. Tam bir hayal kırıklığı. Bu videoda böyle olmaz sanıyordum. Gerçi güzel şeyler kazandım. Ama bir tane şundan, bir tane şundan gelmesi çok mu zor? İlla bunu mu yapmalıyım yani? Kendimi tutamıyorum. Bağımlı oldum. <laughs> Ya ama hayır. Buradan bugün bir flip knife çıkarmadan dönmek yok gençler. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şu an bir savaş alanındayız ve bu savaşı kazanmadan videoyu bitiremem. Epik müzik geliyor. Oh. Evet. <laughs> Sanırım bu kutu bana vereceğini verdi. Keşke açgözlük yapmayıp ilk kutuda bıraksaydım. <laughs> Tabii ki hepinizin kafasından ne geçiyor biliyorum. Ama bunlar bu masanın dışında, tamam. Bunları görmüyoruz. Çünkü bunların gelmesi imkansız. Ama yine de bir şansı denemeye değer bence. Yani ya gelirse? <laughs> Tamam biliyorum gelmeyeceğini ama ya gelirse? Tamam, bu sefer geliyor. Bu sefer geliyor abi. Herkes sussun. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya, 08 kuruş. <laughs> Bundan sabaha kadar açabilirim. Bu çok iyi. Bu ne? <laughs> Abi şansım böyle yerlerde mi gelecek? Ciddi misin? Şu an sanırım birazcık şansım açıldı. O yüzden bir dragonları düşürebilirim belki. Nereden biliyorsun? Şimdi ya gelirse diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Hepiniz bunu diyorsunuz biliyorum. Ama <laughs> Hyper Beast. Hyper Beast neden benden bu kadar uzaktasın söyle. Bu açabileceğim son adam gibi kutu olacak. O yüzden bunu iyi değerlendirmem lazım. İyi bir kapanış yapmak için güzel bir konuşmaya ihtiyacım var. Ama şu an bunu yapacak durumda değilim çünkü bağımlı oldum. Bu ne bu ya? Aslında bu iyiymiş. Son 9 dolarım abi. <laughs> İnanabiliyor musun? Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu iflas edişimde, bu yok oluşumda yanımda oldunuz. İyi başlamış olmayabiliriz. Ama herkesin bir öğrenme süreci vardır, tamam mı? O yüzden hadi bana güzel bir şey ver, tamam mı? Hadi be. Bana güzel bir şey ver. Bu iyi mi?